Merhaba değerli Nokta T V izleyenleri. Mehmet Faraç'la Gündem başlıyor. yedi gündür ciğerlerimiz yanıyor. Ülkede herkes seferber oldu ve bir damla su dökmek için yanan bölgelere adeta milletimiz birbiriyle yarışıyor. Diğer taraftan halen daha uçamayan uçaklar gündemimizde, neden uçmuyorlar, nedir durumları? Bu hala tartışılıyor ama bu tartışmalar aslında nafile. Milyonlarca can gitti gitti ve hayatını kaybeden vatandaşlarımız da var. Her gün onları anarak, çünkü hakları gerçekten ödenmez, bu yayını başlatmaya gayret ediyorum. Diğer taraftan dediğim gibi bu ülkenin evlatları da canla başla mücadele ediyorlar. Gönüllülerden oluşan büyük bir kitle var ki zaten en çok da onların müdahalesini görüyoruz bu yangında. Dediğim gibi yedinci gündeyiz. Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat şöyle dedi. E, vuralım bitelim, bu, bu yangını bitirelim, e, burayı hemen durduralım, bir tokat atalım dedim. Gerek yok dedi Orman Genel Müdür Yardımcısı bana. Bu saatten sonra helikopterlerin müdahalesi yangını söndürmek için yeterli değil diyor. Aslında Milas Belediye Başkanı'nın bu sözü genel olarak bir e, tabloyu bize okumamız adına gerçekten faydalı. Orman Genel Müdür Yardımcısının gerek yok demesi. Yani bu nasıl bir yaklaşım? Neye gerek yok? Bu yönde çok fazla da e, özellikle sosyal medyada e, gençlerimizin, bölgede bulunan gönüllülerimizin çektiği videolar da var. Onlar da aynı yanıtları aldığını söylüyorlar. Şimdi çocuklar gidiyor oraya bir kova su dökmek için canla başla mücadele ederken diğer taraftan e, biz buraları zaten gözden çıkardık diye yanıt alıyorlar. Ne oluyor Allah aşkına? Siz nasıl yorumluyorsunuz bu tabloyu?
Ya şimdi Ezgi, bir tane film vardı. Bir Millet Uyanıyor. Geçen haftalarda kaybettiğimiz Kartal hep başrollerdeydi. Yani şimdi bazı, işte Twitter'da ben de paylaştım. Elindeki yoğurt kovasıyla, yoğurt kovalarıyla yangını söndürmeye koşan, çırpınan gençler var. O koca uzun hortumları, kim bilir kaç kilodur o, sırtında taşıyan o kadınlar var. Yaşlı başlı insanların çırpınışları var. Bir tane Adıyamanlı genci gördüm. Şahan Gökbakar gecenin iki buçuğunda sohbet etmiş onunla. Efendim işte elleri yanmış, kıpkırmızı. Bir yerde garson olarak çalışıyormuş ama e, boş akşam mesai sonrasında gönüllü olarak yangın söndürmeye gidiyor. Yani o yangın bölgelerinde şöyle bir çarpıklık var, bir çelişki var. Halk, oradaki kitle, yüz binlerce belki insan can havliyle elindeki kovayla, kürekle, efendim yoğurt kovasıyla, plastik kovalarla yangın söndürmeye çalışıyor. Ve bu devletin de Sözde mücadelesi sırasında işte biraz önceki Milas Belediye Başkanı'nın o serzenişinin perde gerisinde de bizim önceki günkü yayınımızda Türkiye büyük devlet iddiasını kaybediyor yavaş yavaş dedik ya. Bir de dün ne demiştik? Ee, Ezgi izleyenler görmüştür. Türkiye bir kuşku ve şüphe devleti haline getirdiler. Yani sosyoekonomik çarpıklıklardan yola çıkarak yangın bölgelerindeki bir yetki yasa, yasası değişikliği, arkasından çıkan yangınlar. Ya şimdi olay başka boyutlara gelmeye başladı. Yani yangındaki kuşkuyu falan açtık. P K K mı yaptı? Efendim orada yayılmacı bir politika.
Tabii tabii oraları geçtik çoktan.
Evet, yayılmacı bir politika izleyen turizm kundakçıları mı yaptı? Arazi mafyası mı yaptı? Kim yaptıysa yaptı. Ama onu da geçti. Oradaki kuşkuyu da geçti. Asıl mesele Türkiye'de şu anda milyonlarca insanın Ezgi kafasındaki soru başka bir şey. O soru da senin açılışta konuşman, biraz önce yaptığın konuşmada dikkat çektiğin olay. Ya devlet bu yangını söndürmek istemiyor. Böyle şüpheler var şimdi. Yani bu gerçekten korkunç bir şüphe aslında. Yani bunu dillendirmeye bile utanıyorum. O insanlar, video yayınlayanlar, oradaki çelişkiler, işte dedin ki efendim tankerler geliyor, hortum yok üzerinde, içi boş. Efendim bir tane delikanlının videosu Twitter'da dolaşıyor. Tepeye kadar hortumu götürdük, su vermediler diyor. İşte burayı zaten boş verin, burayı zaten yanmasa da kesecekler şeklinde itfaiyecilerin, oradaki orman çalışma yetkilileri, orman yetkililerinin midir, çalışanların şeyleri var, iddiaları var. Ya şu anda kuşku, inanın bizim birkaç gündür burada dikkat çektiğimiz kuşkuyu açtı. Ne oluyor Türkiye'de? Ya birilerinin çıkıp bunu açıklaması lazım. Yani bu ülkenin o bölgedeki o güzelim alanlar, turizm bölgelerindeki o çekici alanlar, doğa güzellikleri, o cennet mekanları biri gerçekten bir devasa bir sinsi plan uğruna mı yaptı orayı? Ve şunu mu akla getirmemiz lazım şimdi? Bu planın varlığından devlet haberdar mıydı? İktidar haberdar mıydı? Ya bir ülkede ormanların yakılması dehşet verici bir şey ama onun söndürülmesi konusunda vatandaşın devletten fazla çaba harcaması da dehşet verici bir çelişki yani. Bunun üzerine bakın, bu meclisin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acilen toplanması gerekiyor. Toplanıp ne oluyor arkadaş diye sormaları gerekiyor. Yani Türkiye'de ne oluyor şu anda? Öyle bir çarpıklık var ki bir taraftan Türkiye istila edilmişçesine bir acayip Afgan akını var şu anda. Suriyelisi, Libyalısı, Iraklısı bitti. Ama bunun üzerine birinin gitmesi lazım. Şimdi bunun üzerine gitmezse ileride ortaya çıkacak tabloyu söyleyeyim.
Ne olacak acaba yangından sonra? Söndürüldü diyelim bu yangın. İşte İspanya'dan uçak geliyor, oradan buradan uçaklar geliyor. Görüyoruz ki uçaklar gelince yangın söndürülebiliyor. Ama bir taraftan da görüyoruz işte C H P milletvekili biri gitmiş, Türk Hava Kurumu hangarlarının orada uçaklar sapasağlam duruyor, kıpırdamıyor yerinde. Ya her tarafta bir acayip skandal içeren bir kuşku var. Bunun bir an önce giderilmesi lazım. Meclis niye toplanmalı? Şu anda ülke yanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde. Ne zaman acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi görevini yapacak? Ya tutup salı toplantılarında iktidar muhalefete, muhalefet iktidara laf atacak diye meclis böyle mi çalışıyor artık?
Ama şimdi mecliste, meclis, meclis toplansa ne olacak ki?
Daha nasıl olağanüstü?
Vatandaşlar diyor ki yani gelip de ne yapacaklar? Bir de öyle o yanı da var yani.
Evet, şunu yapacaklar. Bu olayın vatandaşın aklında, medyanın aklında bu kadar kuşku verken yangının çıkışı, ondan önce yasa çıkarılması, arkasından bu konuyla ilgili bir çaba harcanmasını görmüyor insanlar. Bu sırada ne oluyor ona bakılması için bu olayın perde gerisinde gerçekten bir terör sorunu mu var?
Sesiniz biraz kısık geliyor şu an.
Yoksa başka bir gerekçe mi var? Bunu meclisin dışında hangi platformda e, aydınlatabilirsiniz ki? Meclis bunu tartışacak, iktidarla muhalefet tartışacak ki olay bitsin.
Sayın Faraç, telefonunuz çalıyor sanıyorum.
Yoksa şimdi bunu bir şekilde e, medyada, sosyal medyada tartışarak neyi açığa çıkarabilirsiniz ki? Her şey karanlıkta kalacak. Tek platformu orası. Yakasından tutacaklar bunu. Tarım Bakanı mı tutacaklar, Turizm Bakanı'na mı soracaklar, efendim başka bir yetkiliye mi soracaklar? Bunun platformu orası Ezgi. Başka türlü bu işin üzerinde bu sis perdesini aralamak mümkün değil. Bu konuda çok ciddi bir sıkıntı var, çok ciddi bir çelişki var ve bu çelişki önümüzdeki günlerde büyüyecek. Nedeni de şu: bu yangınlar söndükten sonra oralar zaten böyle mahvolmuş şekilde ortaya çıktıktan sonra bir süre duracaklar ve o durgunluğun ardından asıl mesele ortaya çıkacak. Asıl kuşku. Buralara ne yapılacak? Buralar gerçekten yangınlardan önce çıkan yasaya dayanılarak yapılaşmaya mı açılacak? Oralara plazalar mı yapılacak? Siteler mi yapılacak? Efendim limanlar, yat limanları mı yapılacak? Avrupalıya, Katarlılara yeni tatil bölgeleri mi açılacak? Yani bunu nasıl öğreneceğiz? Bunun üzerine gidilecek. Türkiye o zaman en büyük yangınla karşılaşacak. O yangın da siyasi bir yangın olacak. Çünkü toplum eğer bugünkü kuşku giderilmezse toplum haklı çıkacak. Oraya tek çivi çakıldığında, oraya bir plaza yapıldığında, bir tatil köyü ya da otel yapıldığında, bunun arkasından da tıpkı Kanal İstanbul'daki gibi efendim Katarlılar falan çıkarsa, efendim Suudiler çıkarsa o zaman bunun hesabı nasıl verilecek? O zaman herkesin aklında şu olacak. Evet, buradaki yangın kasıtlı olarak çıkarıldı.
Devletin birimlerinde kasıtlı biçimde müdahale etmedi. Bütün gerekçe buranın yapılaşmaya açılması içinmiş eski. Başka bir sonuç çıkmayacak karşımıza.
Evet, bir diğer konu da e, sığınmacılar meselesi. Dün akşam e, Twitter hesabından bir dizi paylaşımda bulundu C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Yabancı dildeydi bu paylaşımları. E, yangınlardan canımız yanarken sığınmacı konusuna yeniden değinmekten hicap duyuyorum ama ülkemizin bekasının söz konusu olduğu meseleleri de konuşmak zorundayız. Afgan sığınmacı seli devam ediyor ve yeni gelişmeler yaşanıyor. Bilginizi arz ederim sevgili halkım dedi. Öncelikle şu aşikardır ki Erdoğan son yaptığı görüşmede ülkemize bu Afgan sığınmacıları kabul etmiştir. Toplantıya devlet mekanizmalarının dışından Kavakçı ailesinden getirilen genç tercümanın sebebi de belli olmuştur. Erdoğan bunun duyulmasını engellemek için bunu yapmıştır dedi. Ve A B D'ye sesleniyorum. Erdoğan'a yaptığınız bu anlaşmaları geleceğin iktidar üyesi ve ülkeyi yönetecek ittifak olarak asla kabul etmiyoruz. Kendisine ne dediyseniz, neler söylediyseniz bunlar Erdoğan'ı bağlar, Türkiye Cumhuriyeti'ni bağlamaz dedi. Bununla ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da bugün açıklamaları vardı. O açıklamalara siz e, belli başlı noktalarına dikkat çekeceksiniz. E, ve fiziki hazırlık kapsamında İran sınır hattımızın göç, kaçakçılık ve terörist girişleri açısından en kritik olduğu yüz elli iki kilometrelik kısmına güvenlik duvarı örülmüştür. seksen beş kilometrelik duvar çalışmasına son hızla devam edilmektedir diye başlayan bir cevabı oldu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ama tabii ki farklı yerleri irdeleyeceksiniz siz de. Buyurun.
Evet. Ezgi bak şimdi Türkiye'nin bir tarafı yanıyor. otuzdan fazla e, şehirde iki yüzden fazla noktada yangın var. Büyük bölümü söndürülmüş. Büyük bölümü de halen devam ediyor. Ama öbür tarafta da ülkenin içerisinde bir huzursuzluk çıkartacak bir kaos var. Bu kaos da Türkiye'de o kadar gündem hızı değişiyor ki bir şey çıkıyor, en önemli olaylar bir bakıyorsunuz yok olmuş gitmiş. Geçen hafta millet yan halindeydi. Afganların yaptıklarıyla ilgili, girişleriyle ilgili yangın onu yok etti. Bir yangın bir başka yangını kapattı ama biz bunu Türkiye'nin gündeminden çıkartırsak gazeteciler olarak o zaman toplumun hafızasından da silinmiş olur. Şimdi ana muhalefet liderinin dikkat çektiği nokta gerçekten çok tehlikeli. Diyor ki yani bir plan var. Bu Afganların girişiyle ilgili Türkiye bir taviz verdi diyor. Bu tavizi de diyor Erdoğan duymasın diye diyor yakınlarından biri tercüman olarak görevlendirdi. Ya bak biraz önce Ezgi meclis niye e, toplanması gerektiğini anlatırken işte bak bunlar ya böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın neresinde bir cumhurbaşkanı bir ülkeden adeta, ülkeyi adeta istila edercesine bir göç var, akım var oradan sığınmacı adı altında. Ama bununla ilgili Amerika'yla nasıl bir anlaşma yapıldı? Bu anlaşma neden yapıldı? Bu anlaşmanın perde gerisinde nasıl bir taviz var? Ne oldu bunu kimse açıklayamıyor ve bu duyurulmuyor. Ya dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar önemli bir olay bir devlet sırrıymış gibi saklanamaz. Bu açıklanacak.
Bu bir devlet sırrı değil. Ya bu devletin bir güvenlik sorunu değil, bir istihbarat sorunu değil. Bu çıkacak, açıklanacak. Denecek ki biz Amerika ile şu anlaşmayı yaptık, bu anlaşmanın karşısında şunu verdik, bu anlaşmanın karşısında şu tavizi aldık, bunun sonuçları budur. Ya böyle, böyle devlet, böyle ülke yönetilir mi? Ben gittim Amerikan başkanıyla konuştum. Efendim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına dayanarak söylüyorum. Ben konuştum, bu konuşma duyulmasın diye işte oraya bir tane partili biri getirilmiş, oturtulmuş tercüman adı altında. Nerede Dışişleri Bakanı tercümanları falan? Bunlar rapora geçti mi? Devletin kriptolarına, dosyalarına girdi mi? O da belli değil. Şimdi böyle bir açıklama yapıyor. Dehşet verici bence bir açıklama. Ya dışarıdan gelen üç beş kişi değil ya. Bir rakamları vereceğim. Ürkütücü gerçekten. Bak İçişleri Bakanı bizzat açıklıyor. yüz dokuz kilometre aydınlatma yapılmış. yetmiş dokuz kilometreye kameralar konulmuş. Şimdi İçişleri Bakanı Soylu'nun o verdiği rakamlar muhalefet partilerinin, C H P liderinin bu olayın üzerine niçin gittiğini ve niçin daha çok gitmesi gerektiğini kanıtlıyor. iki bin yirmide eski rakamları gördüm, beş yüz beş bin kişi. iki bin yirmi birde iki bin iki yüz elli üç bin kişinin kaçak girişi engellenmiş diyor. Yani gelmişler sınıra kadar. Herhalde bu duvarlar, kameralar ki orada iki bin kadar da özel güvenlik, efendim, e, korucular, polisler, özel tim orada görev yapıyor, gitmiş. Ama şimdi yedi yüz elli bin kişi engellenmiş. Ya dünyanın kaç ülkesinde acaba sınırına gelen yedi yüz elli bin kişinin engellendiği bir ülke sınırı var acaba? Nasıl bir şeydir bu ya? Bu, Türkiye niye bu kadar çekim merkezi oluyor? Ben nedenini söyleyeyim. Daha önce yol geçen anı gibi kullanmışlar. Sınırlar delik deşik. Suriyeliler nasılsa altı milyon kişi biz de girelim diye geçmişte verilen taviz başıboşluğun sebebidir. Peki engellenenlerin dışında ne var? Asıl bu tehlikeye bakalım. Yine İçişleri Bakanı açıklamış. Biz bu rakamları söylesek abartı gelecek. iki yüz altmış sekiz bin kişi iki bin on sekizde. iki bin on dokuzda dört yüz elli dört bin kişi. Yani bu ülkedeki seksen bir ilden en az ellisinin merkez nüfusundan fazla. dört yüz elli dört bin kişi iki bin on dokuzda girmiş. iki bin yirmide yüz yirmi iki, iki bin yirmi birde yetmiş iki bin kişi. Ezgi, rakama bakar mısın sen? Neredeyse bir milyon kişi girmiş zaten içeri. Ya böyle bir ülke olabilir mi? Şimdi ne yapacak bu Türkiye? Yani bu olayın perde gerisinde ne var ya? Ben merak ediyorum. Buradan gidecekmiş işte C H P lideri söylüyor. elli üç bin kişi alacaklarmış. Bunları seçmişler. Bunlar orada onlara kendilerine işte istihbarat sağlamış, kuryelik yapmış ya da bir bölümünde tercümanlık yapmış. Ee, Amerika için çalışmış. elli üç bin kişi buradan alacaklarmış. İyi de Türkiye ara istasyon mu ya?
Türkiye ara istasyonu. Türkiye niye Amerika'ya orada çalışmış istihbarat elemanı yapmış insanların niye Amerika gidip oradan bunları uçaklarla alıp direkt götürmez Washington'a, oraya buraya? Niye Türkiye içerisinde sizi burayı bir efendim sanki otobüs seferinde bir ara istasyon gibi orada bekleyin biz sizi alalım ya, böyle bir bu Türkiye Cumhuriyeti'nin onuruna bir defa bir saldırı bu bence bu. Bunun üzerine gidilmeli. Bunun arkasında çok karanlık bir senaryo olduğu açık. Ya Türkiye'ye bakar mısınız? İki önemli olay var. Yangın ve Afgan göçü. Bence ikisi de yangın. Çünkü Türkiye'de ekonomik yangını, sosyal yangını, güvenlik açısından yangını zaten Suriyelilerin iki bin on birden bu yana yarattıkları o göç baskısı ki alt sayıları beş ile altı milyon arasında, onlar zaten bir yangın yarattılar. Ne diyecek şimdi izleyici, ne yangını bu? Ben söyleyeyim hemen ne yangını olduğunu. İstihdam sorununu mahvettiler, çökerttiler, daha büyük hale getirdiler. Ekonomi battı, devletin yüz milyarlarca lirası gitti. Onları ayakta tutabilmek için, onları beslemek için. Onlar yetmedi, yurt dışında yine Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına bakın, dört buçuk milyon insanı da orada besliyoruz diyor. İşte göçün Türkiye içerisinde yol açtığı sosyal, ekonomik bir yangın budur. Şimdi bir de bunun üzerine Afganlıların yol açacağı bir yangın var. O da bunun ne tuhaf ki devletimiz de bunun üzerine körükle gidiyor. Bu olayın acilen açıklanması lazım. C H P liderinin de bu açıklamayla yetinmemesi lazım. İYİ Parti'nin de, M H P'nin de, H D P'nin de, Türkiye'deki bütün partilerin bunun üzerine yoğunlaşması lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti göçmen ya da sığınmacı adı altında ülkesinin istila etmesi konusundaki sıkıntının perde gerisinde Türkiye Cumhurbaşkanı ile Amerika Başkanı arasında bir anlaşma ya dayanılarak böyle bir sorunu ortaya çıkartamaz. Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Bu yüzden bu konuda da ben meclisin göreve başlamasını, bu işin soruşturması gerektiğini söylüyorum. Orada tartışsınlar. Yani e, burada şimdi e, milletvekillerinin yangın alanlarında orada burada tabii ki çabaları, orada vatandaşlarla birlikte olmaları iyi bir şey ama bakın bu yangın sönerse perde gerisinde daha sonra ortaya çıkacak yangınlar, skandallar, aşmazlar, gafletler, ihanetler, asıl onlar ne nereye götürecek, nereye sürükleyecek Türkiye'yi? Bunun açığa çıkması lazım. Ben şunu söylüyorum, C H P lideriyle İçişleri Bakanı arasında o açıklama, karşılıklı açıklamaların perde gerisinin sorgulanması için Amerika ile Türkiye arasında sığınmacıların serbest bırakılması, sınırların açılması konusunda bir anlaşma yapıldı mı yapılmadı mı bunun derhal açıklanması lazım. Bu bir istiladır.
Bu bir işgal, adeta bir işgaldir bu. Basit bir olay değildir. Bunun üzerine gitmezse Türkiye, bakın zaten millet burnundan soluyor bu yangın yüzünden. Efendim Suriyecilerin, Libyalıların, oradan buradan gelen altı milyon e, Türkiye içerisinde yaşayan yabancının yol açtığı sosyal, siyasal, ekonomik sıkıntıdan millet zaten burnundan soluyor. Bir taraftan da yangınlar çıkıyor. Bir taraftan bu yangınlarla ilgili bazı bölgelerde işte Afganlar, başka milletlerden insanlar yakalanıyor. Bunun derhal açıklanması lazım. Ben şunu söylüyorum. Muhalefet, ana muhalefet ne varsa A B D ile Türkiye arasında bir, bu sığınmacı meselesi Afgan akınının perde gerisi açıklanmalı. İkincisi de meclis derhal bu yangınlar kim çıkarttı, niçin çıkarttı, bu yangınlardan önce o yasa niye çıktı ve bundan sonra o yanan alanlar başıboş hale geldikten sonra buraların üzerinde hangi krokiler, planlar, imar planları çizilecek, bunun peşine düşsünler. Yoksa çok büyük bir felakete doğru sürüklenecek Türkiye, insanların huzursuzluğu artacak, ülkenin huzursuzluğu artacak.
Peki. Teşekkür ediyorum Sayın Faraç. Ee, önümüzdeki günlerde bu sorularımızın cevabını özellikle işte bu sığınmacılarla ilgili olan ki en can sıkıcı yangının hemen ardından gelen tabii ki şu an e, en can sıkıcı olan tabii ki yangın ama sonrasında e, çünkü yangını söndüreceğiz, el birliğiyle söndüreceğiz. E, bu çok açık ve net görünüyor. Öyle bir birlik ve beraberlik duygusu olan e, vatan evlatları var ki e, söndüreceğiz ama diğer yangın, sizin bahsettiğiniz diğer yangın biraz zor sönecek gibi. Esas o noktaya e, çok dikkat edilmesi gerekiyor diyelim ve şimdilik noktayı koyalım.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Evet değerli izleyenler, iyi akşamlar.